Merhaba arkadaşlar. Sizinle fonksiyon çeşitleri konumuza devam ediyoruz. Şimdi sırada doğrusal fonksiyon var. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi gençler, M ve N R, e, reel sayılar kümesinin elemanı. M kesinlikle sıfır olmayacak ve f R'den R'ye olmak üzere fx eşittir mx artı n şeklinde tanımlanan fonksiyona biz doğrusal fonksiyon diyoruz. Tamam. Doğrusal fonksiyon daha önce biz biliyorsunuz birebir ve örten fonksiyon da gördük. Eğer bir fonksiyon doğrusal fonksiyonsa kesinlikle birebir ve örtendir. Bu şimdi lazım olmazsa ilerideki hani ilerleyen videolardaki sorularda ya da on birinci sınıftaki e, fonksiyonlar konusunda da işinize yarayabilir. Bilgimiz neydi? Tekrar ediyorum. Doğrusal fonksiyon mx artı n şeklinde yazılan fonksiyon ya da ax artı b de deriz biz. X'in katsayısı olan ifade kesinlikle sıfıra eşit olmayacak. Doğrusal fonksiyonlar birebir ve örten fonksiyonlardır. Şimdi sorumuza bakalım. Evet. Şimdi gençler, fx doğrusal fonksiyondur demiş. F eksi ikinin cevabı eksi üç. F birin cevabı altı. Bana f dördü soruyor. Şimdi bir uzun yolu var. Önce onu göstereceğim size. Fx doğrusal fonksiyonsa ax artı b şeklinde ya da mx artı n. Ben bunu kullanacağım. Şimdi f eksi iki diyor. X yerine eksi iki yaz demek. Eksi iki kere a, eksi iki a artı b'den burası ne çıkacak? F eksi ikinin cevabı eksi üç. Bu dursun. F biri diyor. Bir de f bir altı çıkacakmış. X yerine bir yaz. bir kere a, a, a artı b'de altı çıkacak. İki tane denklemim çıktı. Alt alta yazmak istiyorum. Farklı bir kalemle yazalım. Eksi iki a artı b eksi üç demek. A artı b de altı demek. Birinci denklemi eksi bir ile çarpayım gençler. Eksi iki ile eksi biri çarparsak iki a. Eksi b, eksi üç ile eksi biri çarpmayı sakın unutmayın. üç yaptı. Diğer denklemi aynen yazıyorum. Taraf tarafı toplayacağım. Artı b eksi b sıfırladı birbirini. üç a var. Burada da dokuz var. Her iki tarafı üçe bölerseniz a dediğim sayıyı ne buldum? üç buldum. Şu denklemde yerine yazmak istiyorum. A'yı üç bulursam B bu denklemden o da mı üç çıkar? Şimdi gençler, sizin doğrusal fonksiyonunuz bu şekilde değil miydi? Düzenleyelim. A'yı üç buldum. üç x. B'yi de üç buldum. Artı ne olacak? üç mü olacak? Evet, şimdi bana f dördü soruyor. X yerine dört yaz demek bakın. üç kere dört artı üç. üç kere dört on iki. üç daha ne çıktı?
F dördün cevabı on beş çıktı. Bunun peki yani böyle bir sürü işlem var, şey var. Böyle olmadan nasıl yapabiliyoruz? Bir yolu daha var gençler. Şimdi çözümünü sileceğim. Not etmişsinizdir inşallah. Bakalım. Şimdi ikinci yolumuz ne? Şimdi gençler f eksi iki iken f bir mi olmuş? Yani bu kısım üç mü artmış? Şuraya yazalım. F eksi iki cevabı eksi üç. F bir cevabı altı. Şimdi burası üç artmış değil mi? Eksi iki, üç ekleyin bir yapar. Buradaki cevaplar da dokuz mu artmış? Eksi üçten altıya dokuz birim var gibi düşünün. Yani dokuz artmış diyelim. O zaman şöyle mi diyoruz? Ee, şöyle diyelim. üç e, ne diyelim? üç artarsa sol tarafta sağda ne, sağda ne kadar artıyor cevap olarak? dokuz artar. O zaman bir birimde mantıken ya da soruda neyi soruyor bana? F dördü soruyor direkt. Bakın F dördü soruyor. F birden F dörde kaç birim var yine? üç birim var. E üç birimde yine kaç artacak? dokuz artacak. altıya dokuz ekleyin. Bakın altıya dokuz ekleyin. Cevabı ne bulacaksınız? on beş bulacaksınız. Yani isteyen bu şekilde orantılayarak yapar. İsteyen de diğer yolda yapar. Tamam. Orantı kuracaktım ama gerek kalmadı. birden dörde zaten üç artmış sol taraf. O zaman sağ tarafta sol üç artarsa sağ taraf dokuz artacaktı. dokuz ekleyin altıya direkt on beş çıkar. Devam edelim. Dediğimiz gibi birkaç yolu var. Şimdi gençler doğrusal fonksiyonla ilgili ilk örnek sorudan sonraki ilk sorumuz. Doğrusal fonksiyonun formatı nasıldı? Ax artı b. Yani x'in derecesi ne olacak? bir olacak. E burada x küplü bir ifade var. O zaman önündeki yeri ne yapacağım? sıfır yapacağım ki x küp ortadan kalksın. sıfır kere x küp sıfır. Hemen burayı çözelim. N eksi iki sıfır olmalı dedim. N buradan ne çıkar? iki çıkar. Düzenleyelim burayı. Fx eşittir. N iki ise ikiden iki çıktı sıfır. sıfır x küp sıfır yaptı. Burası artık yok. N iki ise iki kere iki dört x. N iki ise ikiden bir çıktık. Artı bir mi? Fonksiyonumu buldum. Bakın istediğim şekilde görüyorsunuz. F eksi biri soruyor. Bu ne demek? X yerine eksi bir yaz demek. dört kere eksi bir artı bir. Önce çarpma yapıyoruz. Eksi dört. bir ile toplayınca bizim en son istenen cevabımız ne çıkıyor? Eksi üç çıkıyor. Devam edelim.
Hemen bakalım. Fonksiyonu doğrusal fonksiyon olduğuna göre a kaçtır? Bu soruda a olduğu için ben mx artı n şeklinde yazmak istiyorum. Karışmasın sorudaki a ile. Şimdi doğrusal fonksiyonda x kare olmamalı. O yüzden x karenin katsayısını sıfır yapacağım. Yani a eksi b'nin cevabı sıfır, a eşit b mi demek? Peki, daha sonra devam ediyorum. Burada x var ama hocam derecesi belli değil. İşte o x'in derecesi de mutlaka ne olmalı? Bir tane bakın başka x'li bir şey var mı? Burayı zaten sıfırladım. X kare olmayacak dedim. Sıfırladım. Bu taraf gitti. E bu tarafa bakınca x'li başka bir ifade yoksa b eksi üçün olduğu yer derece olarak kaç olmalı? bir olmalı. O zaman b kaç olur buradan? üçü karşıya atın artı üç diye geçer. B dört. E, A'yı soruyor bana. E bakın A ile B eşitmiş. O zaman A da yine ne çıkacak? dört çıkacak gençler. Devam edelim. Yine bakın örnek sorumuzla aynı soru tipi. Şimdi şuraya yazayım. F eksi üç bir, F dört yirmi iki. Şimdi x'ler yedi mi artmış? Bakın x'ler eksi üçgen dört olmuş. Yani yedi artmış. Y'ler fx'in cevabı y. Böyle demek daha mantıklı. Fx'in, e, gençler fx'in cevabı y olduğu için bir iken yirmi iki olmuş. Yani yirmi bir mi artmış? Yani bu ne demek? Her bir birimde e, sol taraf bir artarken sağ taraf üç mü artıyor? Bana soruda ne diyor? F biri mi soruyor gençler? Şöyle yapabilir miyiz? Ee, başka bir kalem alayım. Yine kırmızıya aldım tabii ki. Ee, şöyle yapabilirim sizin için. Eksi üçgen bir olmuş. Yani burası dört mü artmış? Ben ne demiştim? Sol taraf bir artarken sağ taraf üç kat mı artacak? Bakın yedi iken yirmi bir olması tam üç katı. O zaman dört iken bu tarafta on iki olması lazım. Tam üç katı ama artacak diyorum. Cevap on iki demiyorum bakın. Burası dört artıyor. Burası ne artıyor? on iki artıyor. Yani F birin cevabı ne çıkar? on üç çıkar. İsteyen o uzun yolla da çözebilir. Devam edelim. Evet. Fx doğrusal bir fonksiyonsa bana bir ifade vermiş. Fx ile fx artı birin toplamı altı x artı beş diyor. F ikiyi soruyor. Şimdi fx'i ben ax artı b diye belirleyeceğim. Fx artı bir de lazım. Bu ne demekti? X gördüğümüz yere x artı bir yazıyoruz bakın.
Gördünüz mü? Artı B. Şimdi ikisini topla diyor. altı x artı beşe eşitle diyor. Hemen toplayalım. Hatta şöyle taraf tarafa toplayalım isterseniz. Fx ile fx artı birin toplamı sol tarafa ne yazacağım? altı x artı beş. Bakın toplamı. Sağ tarafı düzenleyeceğim. Ax var. Artı B var. Şurayı dağıtmam lazım. Yine ax artı a. Bir de artı b'si var. Unutmayalım. Şimdi yazıyorum. altı x artı beşi yazıyorum. Sağ taraftaki x'lere bakıyorum. Ax, ax, iki ax. Sabit sayılara bakıyorum. A var. X'siz olan sayılara yani. Bir de iki b var. Bakın. Şimdi gençler, bu şöyle demek değil midir? X'li olan ifadeler birbirine eşit olacak mecburen. iki a'nın cevabıyla altı ne? Birbirine eşittir demek. Bakın. Sağ ve sol taraf. A buradan üç çıktı. E, sabit sayıyla yani beş ile diğer sabit sayılar birbirine eşittir. E, A'yı az önce üç bulduk. Yerine yazalım hemen. Burası iki yaptı. iki B. Her iki tarafı ikiye bölerseniz B'yi de ne buluruz? bir. Bana ne soruyor? E ben burada fx'i kendim belirlemiştim. Ax artı B diye. A'yı üç bulduk. üç x artı B'yi de bir bulduk. f ikiyi soruyor gençler bana. X yerine iki yazıyorum. üç kere iki altı. Bir daha yedi. Evet, doğrusal fonksiyonumuz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.